İyi akşamlar. Sezonun en önemli maçlarından bir tanesi. Özellikle bu senenin içindeki bizim gibi veya diğer takımlarda inişlerin çıkışların olduğu bir sezonu yaşıyoruz. Bunun içindeki özellikle ulaşılabilir koyduğumuz hedef lig üçüncülüğü ve kupanı da final oynamak ve finali kazanmak. Onun için bugün geldiğimiz nokta sezonun en önemli maçlarından bir tanesini kazandık. Trabzonspor tarihi çok önemlidir. Trabzonspor bu ülkenin en güçlü şehirlerinden ve takımlarından bir tanesidir. Tarihinde 9 kez bu kupayı kazanmış, 10. kez de bunu kazanmak istiyoruz ve müzemize götürmek istiyoruz. Oyun olarak bugün özellikle 4. maçı oynuyoruz Karagümrük'le. Artık herkes birbirini çok iyi tanıyor. Konu başlıkları hem rakiple ilgili hem bizimle ilgili çok net. İlk yarıda özellikle devre 0-0 biterken planladığımız oyunu, yapacağımız baskıları bazen geç, bazen yanlış yönlendirmeler yaptık. Oyun iyi bir takım, pas trafiği olan bir takım. Bu baskıları yanlış yaptığımızdan bazen o blok kırarak bizim topu içimize soktular. Tehlike yaşadık mı? Pek yaşamadık. Girdik mi pozisyona? Aslında ilk yarı itibariyle girmedik. Çünkü bir de 1-0 öndeydik ilk 45 dakika baktığında geçen maçtan devam eden. Devre arasında gösterdiğimiz konu şuydu. Baskıyı bu şekilde yapacağız. Vazgeçmeden, hani 1-0 avantajımız olsa da kazanmak istiyorduk burada. Ve özellikle bu baskı yönlendirmeyi son derece şiddetli bir şekilde doğru yapıp rakibi hedefsiz pasa itip aldığımız topla da hem topa sahip olmak hem diagonaller yapmaktı. Zaten ikinci yarının ilk 8 dakikası oyun böyle başladı. Ondan evvel gol kaçırdık. Sonrasında da golü bulduk. Bulduktan sonra da bence sevindirici tarafı 2'yi de bulsak, 3'ü de bulsak oyuna sahip olmak ve oyun disiplininden vazgeçmeden devam etmek son derece önemliydi. Sonrasında da bir özellikle formasyon değişikliğine gittik. Çünkü rakip ters ayakta oyuncular kullanıyor. Kısa ortalar yapabiliyordu. Orada da bir 5-4-1'e döndük. Hem topa sahip olduk hem de daha az tehlike yaşadık. Bugün itibariyle baktığında son derece mutluyuz. Hedeflerimizden bir tanesini finale kalmaktı. Bunu gerçekleştirdik. Benim teknik adamlıkta da 3. finalim olacak. Umarım bunun karşılığını alırız. Trabzonspor tarihi çok önemliydi. Ve burada da bir teknik adam Ahmet Suat Özlüce, Allah rahmet eylesin. Bütün kupaları alan bir teknik direktördü. Umarım bu da bana nasip olur. Trabzonspor taraftarını da özellikle burada <clears throat> hem buraya gelenleri hem dünyadaki finale kaldık diyene kadar mutlu olduklarını biliyorum. Onlar bize son derece destekler veriyorlar. Nasıl bir oyun, nasıl bir takım istediklerini de biliyorum. Bu sene hem geçiş döneminde yarışırken, bunları elde ederken de önümüzdeki senenin planlamasını yapıyoruz. Onun için taraftarlarımıza armağan ediyorum. Karagümrük'e de iyi bir organizasyon takımı. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.